Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, geçen hafta sizinle ders videosu paylaşamadım çünkü iş için şehir dışına çıkmak durumunda kaldım. O yüzden şimdi bu hafta kaldığımız yerden derslere devam ediyoruz. Ee, en sonki bir ders videomda size göğüs görmüştük. Yana yapmayı görmüştük. Bir önceki videolarda da öne göğüs atmayı görmüştük. Şimdi bunların hepsini birleştireceğiz ve size bir kombinasyon vereceğimi söylemiştim. Yani göğsü e, oval şekilde dairesel hareketle hareket ettirmeyi göreceğiz bugün. Şimdi ne demiştik? Elleri koyuyoruz. Şuradan güç almıyorum. Sadece formalite icabı şu an buraya koydum ellerimi. Derin nefesle birlikte göğüs kafesimi ileriye doğru itiyordum. Hafif şöyle yukarıya doğru, değil mi? Bu şekilde. Bunu tak tak ritme göre ya bu bir ses ya da iki ses olacak. Tak tak ya da tak. Daha hızlı yapmanız gerekiyor. Bunu yaparken de göğüs hareketlerini alt bedeni hareket ettirmiyorum. Sadece üst bedende göğüs kafesini hareket ettiriyordum. Omuzlar da şu şekilde oynamayacak. Yanlara giderken omuzlarımı şu şekilde oynatmıyorum. Çünkü omuzlarımın gitmesiyle göğüs kafesimin hiçbir bağlantısı yok, tamam mı? Yanlara giderken ne yapıyorduk? Hafif sol tarafıma ya da sağ tarafıma doğru uzatarak yine ön tarafa doğru nefesle birlikte uzattım, çektim. Uzattım, çektim. Uzat, şurayı uzatıyorum. Göğüs kafesimin olduğu yeri. Hop, çek. Sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol deneyelim demiştim. Bir de bunu görmüştük. Şimdi bunların hepsini birbirine birleştiriyorum. Sol tarafıma doğru uzattım. Şimdi öne doğru getirdim. Sağ tarafa çekiyorum ve olduğu yere geri çekiyorum. Geriye çektiğimde sırtımda kambur çıkarmıyorum, tamam mı? Kamburum şu şekilde geriye çektiğimde normal vücut postürüm neyse oraya geri dönüyorum. Ekstra şöyle yapmıyorum geriye çektiğimde. Uzat. Bunu tek tek değil de dairesel hareketlerle yapıyorum şimdi. Uzattım. Öne doğru getiriyorum. Yuvarla gel. Yuvarla gel. Yuvarla gel. Tam tersi yapalım. Sağ, öne, sol, geri. Kalça yapmıştık ya hani şu şekilde. Bunu tek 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 yapınca böyle kesik kesik oluyordu ama dairesel hareketle yapınca bu şekilde gözüküyordu. Aynı şeyi <laughs> göğsümle de yapıyorum. Uzat, yuvarla, uzat, yuvarla. Bunu yaparken şu şekilde omuzlarımı oynatmıyorum. Sadece göğüs kafesi. Küçük daire. Hop, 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 hop. Müziğin ritmine göre isterseniz sadece yanları yapabilirsiniz. İsterseniz sadece öne doğru yapabilirsiniz. Tak, tak.
Tak ya da işte tak tak. Bu tamamen size kalmış bir şey ya da müzikle aranızdaki uyuma kalmış bir şey. Vücudunuzun ne kadar bunu algıladığıyla alakalı bir şey. Dediğim gibi kendinizi sabit tutun, rahat bırakın nefesle birlikte. Bunu biraz çalışmanız gerekiyor. Şuralarınızın biraz uzaması gerekiyor. Yavaş yavaş e, alıştıkça vücudunuz olacaktır. Göğsün büyüklüğüyle küçüklüğüyle hiçbir alakası yok. E, dediğim gibi bu şekilde bir sonraki ders videomda görüşmek üzere. Bu arada <laughs> dans etmesini istediğiniz çevrenizdeki insanlara kanalımı öneride bulunmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.